Merhaba, bu bir oyunun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün size Sony'nin üç buçuk milyonluk zararından bahsedeceğim. Sony, PlayStation Store Avustralya'da ilkinin bir yıl önce yaşandığı ve bugüne kadar süreli Avustralyalı oyuncuların yanlış fırsatları görerek yanlış oyuna yanlış miktarda harcama yapmalarına sebep oldu. Ve üstüne iade etme isteklerini ilk adımda onaylamadılar. Ama zarar büyüdükçe ve geçen günlerde iade etme istekleri arttıkça Sony'nin üç buçuk milyon civarında para iadesinde bulunması gerekti. Umarız bu para kaybının gelecek zamanlarda bize kötü anlamda, yani PlayStation beşin fiyatının ya da satılan oyunların fiyatlarının yükselmesi olarak geri dönmez. Ve günün sorularına gelecek olursak, Sony'nin bu hatası hakkında yorumunuz nedir? Seni de fiyatların yükseleceği fikri ürküttü mü? Yoksa çok da sallamadınız mı? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyor olacağız. Neyse, video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı, videolardan haberdar olmak için ise abone olmayı ve çana tıklayıp bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.